Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizinle e, yepyeni bir video ile birlikteyiz. Among Us Pet nasıl bedava alınır onu öğreteceğim size. Linkten girip indirmeyi falan öğreteceğim. Göstereceğim birazdan her şeyi. Arkadaşlar e, yayınlarımda pet çekilişi falan oluyor. Oradan nasıl pet alabiliriz, nasıl oynayabiliriz abi falan diyenler oldu. Ben de bunun videosunu çekmeye karar verdim. E, yani onlar istedi, ben de yapayım dedim. Hani görsünler, siz de pet alın, kıyafet falan. Hani bir hevestir bu. Siz de gelip alabilirsiniz. Ben her şeyi vereceğim, birazdan göstereceğim. Baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. Her gün saat sekizde YouTube kanalımda yayın oluyor. Among Us yayınlarımız oluyor. E, katılmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. E, Discord linkimizi açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmından Discord'umuza gelebilirsiniz. Among Us yapamayanlar varsa e, gelebilir. Hile de var da hileye de yardımcı oluruz. Yani elimden geldiği kadar yardımcı olabileceğim kadar yardımcı olurum. Yeter ki gelin, e, isteyin, yardım isteyin. Ben size yardım ederim. Discord linki açıklama kısmına bırakacağım. E, indirim, indireceğimiz olan programın linkini de açıklama kısmına koyacağım. Kusmuna dedim. Kusmuna nedir lan? Ee, lanet olsun pislik. Tamam tamam şaka yaptım. Ee, şey yapacağız. <laughs> Buraya e, açıklama kısmını ben bırakacağım, açıklama kısmına linki. Oradan alıp indirebilirsiniz. İstediğiniz kadar pet zaten hepiniz hepsi envanterinize gelecektir. Şöyle hemen Google'a giriyoruz. Google'dan vereceğim link. Yani açıklamada olacak linki buraya giriyoruz. Buradan girdiğimiz zaman enter diyoruz ve download var. Download'dan indiriyorsunuz. Tamam arkadaşlar. İndirdikten sonra e, indirildikten sonra uygulamaya giriyorsunuz. Uygulamadan sonra karşınıza bu çıkacak. WinRAR dosyası çıkacak. WinRAR dosyasına girdiğiniz zaman bu dosyayı direkt masa üstüne atın. Bu dosyayı direkt masa üstüne atın. İçinde bazı dosyalar var. Masayı e, masa üstüne atın bu programı. Masa üstüne attıktan sonra buraya gelecektir. Bu atılmış hali. Atıldıktan sonra şu Among Us uygulamasına gireceksiniz. Among, yani bu kadar çok basit. Gerçekten indiriyorsunuz, masa üstüne WinRAR dosyası geliyor. Şu WinRAR dosyasına girdikten sonra e, burada zaten programlar var. O programları görmek için bunu masa üstüne atacağız. Bakın aynı var olanı söyleyecek şimdi bize. Atıldı zaten, bak var dedi. E, bu burada var. Buna giriyorsunuz. Bundan sonra zaten uygulama kısmı var burada. Uygulamasına giriyorsunuz. Uygulaması bende yüklü, her şey hazır yüklü olduğu halde e, gösteriyorum şu an size. Yüklü gösterdim. Girdik şimdi. Bütün petlerdir, eşyalardır filan girmiş olacak. Şu sesi biraz kapatalım. Sesi kapatmışım zaten. E, tamamdır. Bunlar neymiş? Ayarlar. Şunu bir de Türkçe yok mu ya buradan?
Türkçesi yok lan. Neyse, ha Türkçe yok zaten değil mi? Tamam. İyi, şunu e, Ringocan yapalım. Dur, yazamadık. Tamam. Yaptıktan sonra herhangi bir kişinin odasına gireceğim şimdi. Tamam mı? Göktuğ. Göktuğ var burada da. Neyse dur. Şunu Avrupa yapalım. Avrupa yap hadi. Yaptık. Şimdi birisinin odasına gireceğim. Pro Y T. Büyük ihtimalle bunlar Türk. Şunun odasına gireceğim. Girdikten sonra görüyorsunuz eşyalarımı. Oha lan uçuyor. Adam hızını yapmış böyle. Şöyle görebilirsiniz. Aa bu ne? Ne oluyor? Adamlar uçuyor lan. <laughs> Neyse. Bunu giriyoruz. Buraya girdiğiniz zaman zaten bakın gösterecek şimdi. Bakın her şey gelmiş bir şekilde duruyor. Bunlar zaten vardı. Ekstradan eklenmiş olanlar da var. Lanet olsun başladı. Yapma be dostum. Ne yaptın? Neyse çıkmam gerekiyor. Kusura bakmayın. Ee, yeni bir tanesine gireceğiz. Şöyle hemen dörtlü kişiliklere bir girelim. Anlatabileyim çünkü. Yabancı birisinin odasına girdim. Geliyorsunuz. Hat'te arttırılmış bakın bunlar var mesela. Bunlar satın alınan şeyler. Buraya girdiğiniz zaman bütün petleriniz oluyor. Allah'ım delireceğim. Can burayı kesersin. Sıçacağım yapacağınız işe ya. Durun hep ben şey yapayım ya. Kendim oda kurayım. Burayı kesersin Can. Buraya geldik. Arkadaşlar odamızı kurduk, girdik. Gördüğünüz gibi petimiz filan her şeyimiz var. Buraya geliyoruz. Ee, ekstra zaten gelmiş ee, şapkalar filan var. Hani burada olmayanlar şu an burada var mesela. Bak bu da var. Bunlar olsun. Hepsi yeni gelmiş şeyler. Petlerimize bakıyoruz. Pet bu var mesela. Bu petimiz gelmiş. Ondan sonraki petimiz bu. Ee, bu gelmiş. Şöyle göstereyim hepsini. Petler önemli. Köpekçiğimiz de var. Köpekçik peşimizden koşuyor. Köpekçiğimiz de gelmiş. Ee, sırada insancık var. İnsancık. Hepsi tek tek gelmiş. Velhasıl kelam. Hepsi böyle tek tek gelmiş. Hemen görüyorsunuz zaten. Kullanabiliyorsunuz. Yani bu şekilde sizin de petiniz, kıyafetleriniz olabilir. Bakın pantolonlar falan var. Hani siz de kullanabilirsiniz. Set şeklinde. Bakın hepsi gözüküyor. Bunun seti buydu galiba. Bilmiyorum. Mavi miydi? Buydu. Şu ben polisi giyeyim. Polis polis çok e, şekil gözüküyor. Şu polisi giyeceğim ben. Nerede? Polis şapkası burada. E, hemen şeyine de bakalım. Aynen böyle. Şöyle yaptık mı zaten hepsi geliyor arkadaşlar. Bütün her şey burada olduğu gibi e, hepsi envanterinize gelmiş oluyor. O linki açıklama kısmına bırakacağım. Eğer yapamazsanız Discord linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da gelebilirsiniz.
Yani burada size yardım etmek istiyorum. Hani yardım etmek istedim derken herkes de var. Parayla alan var, almayanlar var. Ee, benim gibi linkten indirenler var. Bunu bilgisayar üzerinden de yapabilirsiniz. Telefon üzerinden de yapabilirsiniz. Her bir şekilde yapabilirsiniz. Sizin için bunu e, yaptım. Yani videoyu çekeyim dedim. Hani onlar da kullansın etsinler. Bana destek olursanız, abone olup bildirimleri açarsanız her gün sekizde canlı yayınlarımız oluyor. Yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Ee, şöyle hemen ben de bir oyun atayım. Şöyle açayım. Gelecek olanlar gelsin. Şöyle biz de petimizi değiştirelim. Ne koyayım? Bunu koy. Bu ne? Saçma. İnsancık koyalım. Robot. Robot. Robot nasıl? Robot yakışmadı. Ee, şöyle insancı koyalım ya. Ya da bundan koyalım. Tamam, bu bu. Kararsız kaldım. <laughs> Tamam, bu olsun. Bizimle beraber koşsun. Harry Potter geldi. Gelenler geliyor. Şöyle hemen bir bakalım. Gelsinler. Bir el atalım. Oha. otuz saniye. Şunu üç yapalım. Bunu bir yapalım. Uzun görevlerimizi sıfır yapalım. Kısa bir el atacağız. Göstermek amaçlı. Ee, şöyle hemen kısa bir el yapacağız. Şunu kapatsak mı? Kapalı kalmasın. Tamam. yüz doksan saniye. Kısa sürsün arkadaşlar. Hani hemen başlayalım. Şöyle mavi mi olsak? Mavi. Oo. Kırmızı daha iyi ya. Boş ver. Böyle kalsın. Hadi gelecek olanlar gelsin. Neyse başlayalım. sekiz kişi başlayalım. Kısa sürsün. Gelenler oluyor. dokuz kişi başlayalım. Şimdi on olacak. Olmadı. <laughs> Neyse. Imposter vermedi bize. Neyse, yapacak bir şey yok. Burada zaten onlar sizin eşyalarınızı görüyor arkadaşlar. Hani e, bende gözüktüğü gibi onlarda da aynı şekil gözüküyor. Birisi çıktı direkt. Birisi direkt çıktı. Lan. Hemen şu ben kendi görevlerimi yapayım kısaca. Bizi büyük ihtimalle öldürecekler. Ben de hemen çıkacağım. Kardeş, dokunma bana, olur mu? Vallahi şikayet ederim seni. Yakalarım, tutuklarım. Karşında bir polis duruyor. Vış. Kalbim gitti yeminle ya. Ya abi yapılır mı bu ya? Yakışıyor mu bu sana? Kim vurdu beni?
Yazıktır ya. Vallahi billahi ya. Cesetime bak ya. Bak insancığım da orada yerde yatıyor, gözükmüyor ya. Lan ne oldu, üzüldün mü sen? Ölünce üzülüyor herhalde. Değil mi? Aynen, öldükten sonra üzülüyor. Eğer uzun sürerse cesetin yere yatıyor, bir şeyler oluyor. Benim cesetimi buldular. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde e, oynuyoruz. Devamı da gelecek şimdi birazdan. Bakalım, bunlar İngiliz ama ne konuştuklarını tam olarak tahmin edemeyeceğim. Bakalım hemen. In English. Imposter konuşamıyoruz ki anasını. Gel de konuş şimdi. Seri come come come. Divide divide. Skip. Skip veriyorlar. Oyunu takip etmiyorlar ki. Hadi dostum, hadi dostum. Bir imposter kaldı. Oo, bir imposter gitti. Tam bu görevi tamamlayalım. Hızlı oynuyorlar ha. Sallıyorlar galiba ama. Hepsi yabancı herhalde. Yabancılarla oynuyoruz. Lan görev nerede? Kaybettik. Ben size diyeyim mi? Kaybettik. Görevi yapan bir lanet olası herif yok ya. Bu, bu yabancılar ne biçim insan ya? Kaybettik ya. Oğlum bir de bir tane imposter varmış. Allah sizin belanızı vermesin. Bu nedir ya? Çektiğimiz işkenceye baksın. Bu yabancılar ne yapıyor böyle? Oynamıyor ki, izliyorlar arkadaş. Mantık mantık hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere bütün her şey var. Ee, gösterdim hepsini. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Bu arada yeni güncelleme sayılır bu da herhalde. Yani yeni güncelleme yeni bir oyun oluyor bu da. Yeni bir dosya oluyor. Onun için linkini ben açıklama kısmına koyacağım. Tekrardan tekrardan hatırlatayım. Abone olmayanlar abone olup destek verirse çok çok sevinirim. Her gün sekizde canlı yayınımız oluyor YouTube kanalımda. Katılmayı unutmayın. Siz de bizimle beraber oynayabilirsiniz. Discord linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Tek istediğim şey abone olup bana destek vermeniz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Haydi ee, biz de gidelim buradan. Bay bay. Dikkat edin kendinize.